Şükriye Hanım ne tatlı bir soru sormuşsunuz. Diyor ki vazgeçilmez kadın olmak için ne yapmak lazım?
He.
Zor mu soru? <laughs> Bir duraksadın şöyle.
Vazgeçilmez kadın veya erkek değil de bir kere e, sahte olmamak lazım. Yani sen sen olmadığın bir şekle girmeyeceksin. Dediğim gibi biraz evvelki gibi maske takmak olur o. İnsanları kandırmak, dolandırmak olur.
Kendin gibi ol diyorsun.
Dolandırmak olur. Kandırmak olur.
Bir, kendin gibi olacaksın.
Tabii kendin olacaksın.
İki,
İki, saygılı olup saygıdeğer olacaksın. Sen saygı göstereceksin ve saygı görmediğin yerde kalmayacaksın. Yani saygı senin için çok önemli olacak. Üç, kültürlü olacaksın. Yani akla gelebilecek her konudan en azından e, biraz bilgin olacak, genel kültürün olacak. Çünkü girdiğin ortamlarda insanlarla bir iletişim kurabilmen için senin de bilgiye ihtiyacın var. E, yani sadece dedikodu veya günlük bazı işlerin ötesine geçmen lazım. Dört, üreten bir insan olacaksın. Ama tığ yap, üret. Ama patikör. Ama bir şey üret yani. Böyle bo- boş boş olmayacaksın. Ve beş, e, hanımlar alınmasınlar ama dünyada en vazgeçilmez kadınların az süslü kadınlar olduğunu da gördüm. Az süslü. Süslüden kastım şu. Saç boyasından bahsetmiyorum ben. Yani sadece dış görünüşüm olsun ama ağzımı açtığım an insanlar kaçanlar var ya. Yani e, o kadınlar tercih edilmiyor.
ya ama zaten biz bunu görmedik mi yani? Dünya güzeli kadınlar.
Hı.
Ee, e, televizyonlardan da görüyoruz.
Yani erkek için sadece güzellik vazgeçilmezlik değil. Onu anlatmaya çalışıyoruz.
Onu artık öğrendik ama.
Onu anlatmaya çalışıyorum.
Yani hani o güzelliğin o arkasını ya da o ruhunun e, arkasını doldurmak gerekiyor.
Hı. Hı. Doldurmak gerekiyor.
İşte dediğin kültür, şefkat e, ve şey çok önemli biliyor musunuz?
Hı, hı, hı.
Gerçekten kocanızla ortak bir dil oluşturmak.
Heh,
Onun hobilerine duyarlı olmak.
evet,
Yani mesela futbol izliyorsa ben hanımlar sizi anlıyorum.
evet.
Diyorsunuz ki futbolu günahım kadar sevmiyorum. Sevmiyorum. Bazı kadınlar öyle sevmez. Mesela ben çok severim.
Tabii.
Mesela stadyuma gideyim.
Onlar da aşk filmi seyretmeyi sevmiyor mesela.
Ha?
Erkek de aşk filmi seyretmeyi sevmiyor.
Evet ama erkekle bir ortak dil oluşturmak gerekiyor.
Tabii, şart.
Çünkü sen bugün kocanla ortak bir dil oluşturmazsan yarın öbür gün kocanla ortak dili oluşturacak başka biri çıkıyor.
Bir de her şeyi ben bilirim, ben bilirim yapmayın. Yani kadınlara özellikle söylüyorum. Çok böyle ben bilirim havasında olmak, her şeyini eleştirmek, her şeyine bir kusur bulmak erkeklere çok itici geliyor. Yani onu yapmak yerine bilebilirsiniz ama her şey her yerde söylenmez. Her şey her zaman her yerde söylenmez. Neyi nerede nasıl söyleyeceğinizin bir adabını, üslubunu bilmek lazım. Bir de lütfen erkek gibi konuşmayın diyorum. Hani ağzımızı bozmayalım. Efendim argo kelimeler vesaire. Ee, erkeklerin ha işte bunlar, bunlar itici geliyor.
Yok abi ya. <laughs>
Kadın kadın gibi olacak diyorlar. Erkek de erkek gibi olacak istiyoruz biz. Anladın mı? Böyle kadınsa erkekten de hoşlanmıyoruz.
Ama niye bazen bazen erkekler şeyden hoşlanıyor. Ay ne güzel ya böyle benim anladığım dilden konuşuyor falan diyor.
Ha.
O- Olmuyor mu?
Yok, vazgeçirsin yani. Ee, onunla keyif alır bir müddet ama vazgeçilmez olmazsın.
Anladım.
Olmazsın.
Şimdi ben bu soruyu anlamadım.
Mesela Arzum Onan gibi konuşan kadınlar vazgeçilmez oluyor. Bir örnek vereyim sana. Nasıl onun ses tonu? Veya yumuşak, pamuk gibi konuşuyor kadın. Gerçek hayatta bilemiyorum ama filmlerdeki konuşmasından bahsediyorum.
<laughs> Arzum Onan'ı izleyip <laughs> onu taklit edelim.
Yok yok. Ton ton ton. Tonu nasıl? Pamuk gibi.
Merhaba.
Pamuk gibi konuşuyor kadın. Şefkat var o ses tonunda. Anlatabildim mi?
Hayatım hoş geldin.
Ha, ha ağzına sağlık.
E o ben olmam ki bu. Yani nasıl o zaman
Hayır, e, kibarlıktan bahsediyorum.
düşünebiliyor musunuz? Şimdi bugün bunu burada öğrendiniz.
Kibarlıktan. Pamuk gibi konuşuyor kadın. Pamuk gibi.
Akşam kocanız eve geliyor. Hiç böyle karşılamıyorsun mesela.
Ama sen sen olmazsın o zaman. Ne dedik işin başında? Sen sen olacaksın. Sahte olmayacaksın, taklit etmeyeceksin. Ama anlayışlı, şefkatli, yumuşak olacaksın ya. Yumuşak başlı olacaksın.
Şimdi ben bu soruyu anlamadım. Ama getireyim ekrana, sen ne söylersin bilmiyorum. Birlikte okuyalım soruyu. Gelsin ekrana. Sosyal medyada a, arabasını ve saatini paylaşan insanlar varmış. Bu güzel kardeşimiz de e, onlardan bir tanesine aşık olmuş.
Hmm.
Böyle çok güzel saatleri var, çok güzel arabaları var diyor. Sosyal medyadan arabasını ve saatini paylaşanlara aşık olmak doğru mu?
Benim inci...
Ah be canım ya.
Şöyle söyleyeyim. Benim İnci Yeşilyurt YouTube kanalımda bu konuyu işledim ben ve o arabaya tutuluyorsun. O arabayı sana kim getirecekse ona aşık olduğunu zannediyorsun. O saati sana kim verecekse, kim hediye edecekse ona aşık olduğunu zannediyorsun. Bunun aşkla alakası yok.
E ne alaka yani, niye ne saat
Bunun meta ile alakası var. Metayla. Yani senin aşk anlayışın şu. Beni güzel arabayla gezdirsin, güzel restorana götürsün, koluma güzel saat taksın veya yanımdaki adam güzel saat taksın koluna da ben de bak benim yanımdaki adam ne saat takıyor diye hava atayım. Sen bu duyguyu aşkla karıştırıyorsun. Aşkın bunlarla uzaktan yakından ilgisi yok.
adam olsun adam.
Ha, adam olsun.
Adam gibi adam olsun.
Adam olsun. Saati ne olursa olsun.
Şefkatli olsun, ahlaklı olsun, anlayışlı olsun.
Ha, tabii. Kabataş'taki saat kulesine de bakıp saati öğrenirsin ama yani adam olsun.
Zübeyde Hanım, güzel bir soru sormuşsunuz. Kocamın diyor beni sevdiğini nasıl anlarım?
Çok basit. Bir kere sen hastalandığında sana davranışı nasıl? Yani senin bir şeye ihtiyacın olduğunda çözüm mü üretiyor, eleştiri mi üretiyor? Ona da bir bak bakacağız. Ee, yani daha çok dar günlerinde sana karşı nasıl? Ona bir bakacağız. Ee, senin ihtiyaçlarını karşılama konusunda elbise almaktan bahsetmiyorum ben. Duygusal ihtiyaçlarını karşılama konusunda nasıl? Ona bakacaksın. Bunların hepsi gönlünü yapıyorsa o adam seni sonuna kadar seviyor demektir. Bir de gözüyle gönlü senden başkasını görmüyorsa seviyordur. De.
Öyle bir adam yok İnci ya.
Var var bak karşıda oturuyor.
Var var, var var. Öyle bir adam var. Çok var. Çok var. Baban nasıldı?
Rahmetli babam erkenden öldü, bilmiyorum ki.
Ya. Ya yani bak bir, bir şey söyleyeyim mi?
Gözü dışarıda. Anneme <laughs> sormak lazım.
Annelerimizin eşleri daha bir adam. Daha bir adamdı o devirdeki adamlar. Anlatabiliyor muyum? Hani bin dokuz yüz kırklar, ellilerdeki adamlar daha bir adamdı. Ailesini sahiplenmek, çoluğunu çocuğunu sahiplenmek, rızkının peşinde koşmak konusunda. Şimdikiler biraz karışık.
Yok ya, şimdi de var. Adam gibi adamlar.
Var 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 var. Tabii ki var.
Gerçekten yüreği büyük erkekler.
Erkeklere hakaret olur. Tabii var.
Kocaman yürekli.
Var var.
Var. Yok değil.
Allah razı olsun benim eşimden.
Ama e, şimdi artık Allah'ım ya Rabbim, öpücük göndermeler falan şahanesiniz vallahi.
Ha, ha.
Kaç vallahi yani tebrik ediyorum sizi, ne diyeyim?
Şey, bu biraz da hayata bakış açınla doğru orantılı.
Allah'ım İnci Yeşilyurt aşkından bize de nasip et ya Rabbim.
Amin, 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 amin.
Duamız bu olsun. Ah, telefonumuz geldi. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba.
İyi yayınlar.
Merhaba. Çok teşekkür ederiz. Buyurun.
Ee, şimdi İnci ablacığım, benim e, eşim bir buçuk yıllık evliyiz.
Hı hı.
Ama e, kişisel bakımı önceden çok çok iyiydi. Evlenmeden önce kendine çok iyi bakardı.
Şimdi yok.
Ama şimdi e, evde mesela çok özür diliyorum içlikle dolaşıyor. yetmiş yaşında giydiğimiz dedelerin içlikleriyle. Çok güzel pijamalar aldım, eşofmanlar aldım. Ya onları giy diyorum, e, giymiyor. Ben böyle mutluyum diyor.
Üşüyor mu acaba?
Efendim?
Üşüdüğü için, üşüdüğü için mi öyle geziyor?
Abla evimiz doğal gazlı.
Anlamadım, ne dediniz?
Evim doğal gazlı diyor.
Evim, evimiz doğal gazlı.
Evin doğal gazla e niye adam içlikle gezsin? Belki üşüyordu. Demir eksikliği falan mı var? <laughs> Ya gerçekten anlamak lazım. Peki o ne diyor mesela? Hayatım bu içliklerle gezme dediğinde?
Ben böyle mutluyum, elleme beni diyor. Mesela tırnaklarını kesmez. Ben